O ilim, funun, marifete ait olan şey izah edilecek mi?
Yani o bu ders konusu yani.
O o ayrı.
O ayrı. Biz örnek için yaptık. Normalde bu bir ders konusu yani.
Hı hı, doğru.
O üç tane ayrı bir şey yani.
Yani bu bugünkü şeyimiz e, Kur'an'da cari olan kanun, Risale-i Nur'da da cari ya.
Evet. Evet.
E, Kur'an'da kıssalar var. Risale-i Nur'da karşılığı nedir?
Hmm.
Ve, ve hadi yani o da o abilerin şahsında, zatında, ruhsal aynadarlığında hakikatin gösterilmesi. Yoksa o şahıs önemli değil.
Evet.
Hatta ben Rüştü abiden duydum, o da Zübeyir abi demiş. Ustadın katibi. Dedi ki bazı abilerin o şeyleri, ustada mektupları var ya vesaire.
Evet.
Veya e, bazı mektuplar ustad kendisi yazmış, ona imzalattırmış. Veya bazı mektupların bazı paragraflarını ustad eklemiş.
Hmm.
Yani çok ilginçtir. Benden de bunu duyun çünkü bende kalmasın bu. Rüştü abiden bana gelmiş. Zübeyir abi demiş. Mesela hakikaten baktığın zaman o mektubu o adam yazamaz.
Evet, pardon.
Mesela ona ait bir tane şeyden, Risale'den delil gösterdi. Soruldu ki diyor.
Evet.
Sual edildi. Mesela o suali bir soramaz yani. Mesela on altıncı sözün başındaki soru. Veya Abdullah İnabi kendisine ben sordum. Kastamonu'da bir kısım lise talebeleri geldiler. E, muallimler Allah'tan bahsetmiyorsa böyle bir şey oldu mu? Yok, biz derse geldik dedi. Bizim duruşumuzu suale çevirdi diyor.
Ha.
Bir de birkaç yerde de şöyle ifade var. Lisan-ı halleriyle soruyorlar diyor. Öyle bir iki tane ifade var.
Ha, lisan hali.
Evet.
Yoksa öyle veciz. Çünkü es-suali nisfilim, sual sormak ilmin yarısıdır. O mevzuyu ihata edeceksin ki o suali oradan çıkartasın. Mevzuyu ihata etmeyen bir insan, mesela uyuyan bir insan düşünün derste, ders ortasında uyuyor. Ondan sonra derse e, ya açılımına ya katkı sağlayacak veya kendi anlayacak bir soru sorabilir mi? Soramaz. Çünkü soru sorabilmesi için mevzuyu ihata etmesi lazım. Ettiği halde edemediği